Manisa Salihli'de yirmi yedi yıldır aralıksız sürdürülen ve Türkiye'nin en uzun soluklu şiir şöleni unvanını taşıyan şiir ikindilerinin kırk sekizincisi coşkuyla gerçekleştirildi. Şiir etkinliğinde Dionysos Şiir Ödülü Cengiz Bektaş'a, Sanat Emek Ödülü ise programa katılamayan Levent Kırca adına Şiir İkindileri editörü Tuğrul Keskin'e verildi.
Kopan yaprak elime düşmüyor. Sonsuzluk beni alıp götürüyor.
Manisa Salihli'de güz ve bahar olmak üzere yılda iki kez düzenlenen şiir ikindilerinin kırk sekizincisi geçtiğimiz Mayıs ayında hayata gözlerini yuman merhum Başkan Zafer Keskiner anısına düzenlendi.
Dedim, senin bu ellerinin başı neresiyse oraya gitmeli.
Şiir şölenine Türkiye'nin dört bir yanından katılan şairler şiir severlere adeta şiir bayramı yaşattı. Gecede şölene katılan şairler plaketle ödüllendirildi. Etkinliğe katılan C H P Manisa Milletvekili Özgür Özel şiir ikindilerinin önemine dikkat çekti.
Bunun bütün belediyelere örnek olması gereken bir etkinlik olduğunu, hele hele sanata sanatçıya birazcık daha böyle değerin gitgide azaldığı, kendilerini yalnız ve kenarda hisseden sanatçıların çoğaldığı bir dönemde şiirin sıkış tepiş salonlarda ayakta alkışlandığı bir etkinlikte bulunuyor olmak bence çok önemli. Bu açıdan da.